Herkese merhaba. Bugün sizler için Mavişehir'deyim. 3+1 denize sadece 200 metre mesafede bir villa tanıtımı olacak. Evet, villamız ikiz villa, müstakil girişli. Şu an çok rüzgar olduğu için karşı tarafından çekim yapmaktayım. Evet, şimdi villamızı yakında tanımaya başlayalım. Evet, girişlerimiz müstakil. Şöyle ön cephe, her iki villamız da ön cephe değerli dostlar. Evet, villamızın bahçesine giriş yapalım. Evet, girişimizde hemen engelli rampasını görmektesiniz. Hemen sol tarafında geniş bir bahçe alanı bulunmakta. Evet, bütün kapı pencerelerimiz elektrikli panjurlu değerli dostlar. Evet, rüzgar olduğundan ötürü çok hızlı bir şekilde içeri geçelim. Evet değerli dostlar, Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. 3+1 bitişik nizam, müstakil girişli. Denize sadece 200 metre mesafede değerli dostlarım. Evet, kapımızı kapatalım. Evet, salon zeminlerimiz seramik. 60'a 60 seramik. Çok güzel LED aydınlatma ve spot aydınlatma kullanılmış değerli dostlarım. Salon, mutfak bir arada. Ancak gördüğünüz gibi mutfağımız köşe konumda olması salon alanını çok da fazla daraltmamış. Hemen karşımızda TV ünitesi görmekteyiz. Duvar kağıdıyla kaplanılmış. Evet, mutfağımıza doğru ilerleyelim. Evet, bütün kapı ve pencereler elektrikli panjurlu değerli dostlar. Toplamında 2 banyomuz, 3 tuvaletimiz bulunmakta. Hemen giriş katımızdaki tuvaletimizi görelim.
Evet, iskan almış. Fiyatı kısa süreliğine, şu aralar sürekli fiyatlar değişmekte. Şu anki güncel fiyatımız 2 milyon 500 TL değerli dostlar. Evet. Salon, mutfak ve bir WC'den oluşmakta giriş katımız. Şimdi birinci katımıza doğru ilerleyelim. Evet, Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece 200 metre. 3+1 açık mutfak, bitişik nizam villanın tanıtımını yapıyoruz şu an. Evet, birinci katın holündeyiz değerli dostlar. Oldukça geniş bir girişimiz var. Birinci katımızda iki yatak odamız, bir adet banyo ve tuvaletimiz bulunmakta. Evet, sırayla odalarımıza bakalım. Birinci yatak odamız. Odalarımız zeminler laminat parke. Evet, led ve spot aydınlatmayı görüyoruz. Gayet şık, güzel olmuş değerli dostlar. Evet, aynı şekilde elektrikli panjurlu kapılarımızı görmektesiniz. İkinci odamız, ikinci yatak odamız. Evet. Aynı şekilde zeminler laminat parke. Evet, tam karşımızda yatak başlığı alanı düzenlenmiş. İskanı almış değerli dostlar. Satış için herhangi bir engeli bulunmamakta. Krediye uygun. Denize sadece 200 metre yakınlıkta olan villamızı tanımaya çalışıyoruz. Evet, birinci kattaki banyo ve tuvaletimizi görmektesiniz. Havalandırma penceremiz olması güzel. Hemen sağ tarafında çamaşır makinesi alanı konulmuş değerli dostlar. Birinci katımızı tamamladıktan sonra teras katımıza geçelim değerli dostlar. Evet, merdivenler gayet geniş, rahat. Evet, teras katımızın girişini görmektesiniz. Teras katımızda bir yatak odamız, Ortak kullanım bir banyo, tuvalet ve terasımızda oluşmaktadır. Hemen yatak odamızdan başlayalım. Teras katımızda bulunan yatak odamızı görmekteyiz. Tavan yüksekliği gayet iyi. Evet, odalarımız daha doğrusu gayet kullanışlı. İdeal genişlikte. Evet, teras katımızda bulunan banyo tuvaletimizi görmektesiniz. Evet, gayet şık ve kullanışlı değerli dostlar. Evet, terastan deniz manzarasını göstermeye çalışacağım. Ancak hava çok rüzgarlı. Umarım sesle ilgili sıkıntı yaşamayız. Oldukça geniş bir teras alanı görmektesiniz. Evet, üst tarafı pergüleyle kapatılabilir. İstenilirse terasa mini bir mutfak alanı düşünülebilir. Bu arada doğalgaz altyapımız hazır. Kombi alanımız aynı zamanda. Evet, terasımızı gördükten sonra denizimizi göstermeye çalışayım değerli dostlar. Evet, sadece 200 metre değerli dostlar. 200 metre mesafede. Evet değerli dostlarım, kısaca özetlersek Didim Mavişehir Mahallesi'nde 3+1 müstakil girişli, geniş bahçesi, bütün kapı pencereler otomatik elektrikli panjurlu, 2 banyo, 3 WC'den oluşmaktadır değerli dostlarım. Fiyatımız 2 milyon 500 TL, pazarlığı mevcut. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.